Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de sizlere İzmir Dikili Çandarlı'dan sesleniyoruz efendim. Özellikle şu anda da sesleri duyuyorsunuz zaten. Tam da doğayla iç içe, toprakla temas ettiğimiz bir mekandan sizlere sesleniyoruz. Sabahın ilk saatlerinde size öncelikle merhaba diyorum. Daha sonra da dün gece burada kaldık ama öncelikle ben gitmeden bir işletme sahibimizi tanıyalım dedik. Hilkat Özdemir'i alacağız efendim. Siz değerli izleyicilerimize buraya gelecek olan misafirlerine bakalım ne gibi bilgiler verecek, izliyoruz.
Ben Çandarlıyım. Burada doğdum, burada büyüdüm, evet. Eğitim için ortaokuldan sonra ayrıldım. Üniversiteden sonra da bir süre İzmir'de çalıştıktan sonra buraya döndüm. Dört yılda ancak tek başıma bir hanım olarak bu kadarını yapabildim. Ama her sene yeniliklerle, değişiklerle, değişikliklerle misafirlerimizi karşılamaya çalışıyoruz.
Yani mütevazi olmaya çalışıyorsunuz anlıyorum ama gerçekten burasının atmosferi hiçbir yerde yok. Öncelikle buraya gelecek olan tatilcilere biraz bölgeden bahsetmek isterim. Çandarlı nasıl bir yer, denizi nasıl bir yer, denize ne kadar yakınız ki hemen dibimizde zaten denizimiz. Biraz bölgeden bahsedelim efendim.
Ee, Çandarlı, Kuzey Ege'nin bence en güzel yerlerinden bir tanesi. Ee, gelenler, e, gelen misafirlerimizin de e, aynı şekilde e, geri bildirim alıyoruz. E, bir defa e, oksijen olarak e, çok e, yoğun, bölgedeki yoğun yerlerden biri. E, burada astım hastalarının tedavi edildiğini havadaki oksijen nedeniyle görüyoruz. Denizimiz tertemiz, arıtma sistemimiz var. E, tesisimiz denize sıfır, önü plaj, denizin içi kum, e, dışı kumsal. E, bahçemizi misafirlerimizin e, ev ortamında rahat edebilmeleri, kendi bahçelerinde e, otururmuşçasına e, rahat edebilmeleri için dizayn ettik.
E, umuyorum e, memnun kalıyorlar. Geri bildirimler o şekilde çünkü.
Aynı zamanda burada gerçekten bahçede toprakla temas ediyoruz ki gerçekten e, negatifi ve pozitifi dengelemek adına gerçekten tam bir e, kendimizi toparlamamız gereken izole bir alan burası. Çok güzel bir alan. Öncelikle teşekkür ediyoruz buraya yaptığınız e, e, katkılardan dolayı. Peki burada kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz? E, format olarak, konsept olarak nasıl çalışıyorsunuz? Buraya gelen misafirlerinizin e, alacağı imkanlar, yararlanabileceği imkanlar nelerdir? Bunları sizlerden dinleyelim.
Ee, şöyle, e, tesisimiz on adet bir artı birden oluşuyor. Bunun sekiz tanesi kırk beş metrekarelik bir artı bir, içinde e, mutfağı, e, bir evde olabilecek her türlü e, konfor mevcut. Klimasından, televizyonundan, sıcak suyundan, ocağından, buzdolabından. E, balkonlu odalarımız, iki tane de doksan metrekarelik tam denizin karşısında iki tane büyük e, double e, odamız var. E, aile konsepti e, ama gençler de zaman zaman e, bu şekilde e, sakin e, yerleri tercih ettiklerinde e, burada çok rahat edip dinlendiklerini söylüyorlar.
Bizler de gerçekten çok güzel dinlendik. Şimdi hızımızı aldık, yolculuğumuza devam edeceğiz ama devam etmeden önce ben sizleri tanımak istedim. Çok da memnun oldum tanıştığımıza. Aynı zamanda izleyicilerimizle tanıştırmak istedim sizlere. Peki büyüme yolunda attığınız adımlarınız nelerdir? İleriye dönük büyüme yolunda neler düşünüyorsunuz? Bunları da alalım efendim sizlerden.
Ee, büyüme yolunda e, çok güzel bir terasımız var. Ee, insana gemide olduğunu hissettiren, tam e, denizin ortasındaymış e, olduğunu hissettiren çok güzel bir terasımız var. Ee, önümüzdeki yıllarda e, orayı bir kafe, restoran biçiminde düzenlemeyi planlıyoruz. Ee, bahçemizde e, yemek servisimiz olacak. Onu planlıyoruz. Bunun dışında e, umarım e, ekonomik şartlar çok daha e, uygun hale gelir. E, biz de adımlarımızı e, daha farklı atabilme imkanına kavuşabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum aynı zamanda bizlere zaman ayırdığınız için ve misafirperverliğiniz için. Büyüme yolundaki hedeflerinizin devamlılığı olsun diyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz efendim. Burada enerjiyi toparladık. Bakalım bir sonraki noktamız neresi olacak? İzliyoruz.